Hayatınızda bir sonraki on dakikanın ne kadar güçlü olabileceğini hiç düşündünüz mü? Bazen, zamanla bir araya getirilen hezeli anlar, basit kararlar ve küçük eylemler kaderimizi tamamen değiştirme gücüne sahiptir. Ada duymak üzere olduğunuz fikirlerin tam da bunu yapma potansiyeline sahip olduğunu söylesem. Yoğun dünyamızda bir rutine girmek ve dikkat dağıtıcı girdabında kaybolmak kolaydır. Peki ya bunun yerine gerçekten önemli olana odaklanabilseydiniz ve sadece on dakikada hikayenizin gidiyat değiştirebilseydiniz? Bu içeriğin amacı budur K S A bir süre içinde. Bariye giden yolculukta tüm fark yaratan kavramlar ve tutumları anlayacaksınız. Dikkat dağıtıcıların döngüsünü kırmaya ve yeni bir zihniyet benimsemeye hazırsanız, okumaya devam edin çünkü bir sonraki birkaç dakika hayatınızın en dönüştürücü dakikalar olabilir. Ve devam etmeden önce kanala abone olun ve bildirimleri açın çünkü burada durmuyoruz. Her video sizi en iyi versiyonunuza yaklaştıracak. Bu dönüm yolculuğuna birlikte çıkalım. Zengin zihniyet paranın ötesine geçer düğünme, hareket etme ve dünyayı görme biçimini ifade eder. Her zaman daha fazlasını arayan, bakaların zorluk gördüğü yerde fırsatlar gören ve büyümenin sürekli bir süreç olduğuna inanan zihniyettir. Zengin bir zihniyet benimsediğinizde, bari uzak bir ey olarak değil, erilebilir ve barlabilir bir ey olarak görmeye balarsınız. L K A D M, dündünün güce sahip olduğuna inanmaktır. Ve bu yüzden bu zihniyeti geliştirmek en ideal hedeflere ulaşmak için elzemdir. Zengin bir zihniyete sahip olmak, her zorlukla birlikte öğrenmeye, uyum sağlamaya ve gelişmeye istekli olmak anlamına gelir. Bazı insanların zorluklarla karşılaştıklarında bile her zaman elinin önünde gibi göründüklerini hiç fark ettiniz mi? Bunun nedeni, onlar sorunlara değil çözümlere odaklanan olumlu bir zihniyete sahip olmalardır. Olumlu bir tutum, bağın temellerinden biridir ve iler ters gidiyor gibi görünse bile bizi sırak olmaya iten eydir. Unutmayın, bağır anlık anstan değil, tutarlılıktan ve engellerle bağ çıkma eklinizden gelir. Oprah Winfrey gibi insanlara bakarsanız, kariyerini zengin bir zihniyet üzerine inşa ettiğini göreceksiniz. Zorlu çocukluğundan dünyanın en etkili insanlarından biri haline gelmesine kadar, Oprah gerçekliğini dönüştürebileceğine olan inancını korudu. Zorluğun kaderini tamlamasına izin vermedi. Bunun yerine, bu deneyimleri üstesinden gelme yolculuğunda yakıt olarak kullandı. Zengin bir zihniyetin yaptığı budur: zorluklar öğrenme deneyimlerine dönüştürür ve uzun vadeli bar için sağlam bir temel oluşturur. Ve bu kavram Elon Musk gibi insanlar için de geçerlidir. Musk, ilk şirketlerinin barsıkların onu ilerlemekten alıkoymasına asla izin vermedi. Aksine, zorlukların büyüme ve yenilik sürecinin bir parçası olduğunu biliyordu. Esnekliği ileri görülü düşünceyle birleştiren Musk'ın zenginlik zihniyeti, onu SpaceX ve Tesla gibi devrim niteliğinde şirketler yaratmaya yöneltti.
Bu sadece parayla ilgili değil, nereye gitmek istediğinize dair net bir vizyona sahip olmak ve yol imkansız görünse bile vazgeçmeme kararlılığıyla ilgilidir. Olumlu bir zihniyet, Bari'ye giden yolculuğun yak gibidir. O olmadan en iyi hazırlanan planlar bile hayal kırıklığı ve atalet tarafından engellenebilir. Olumlu bir tutuma sahip insanlar zorluklar almaz engeller olarak değil, büyüme fırsatlar olarak görürler. Bu, zorluklar görmezden gelmek anlamına gelmez. Bunun yerine, durum ne olursa olsun, her zaman öğrenilecek değerli bir ey olduğu tutumunu benimsemek anlamına gelir. Olumlu bir zihniyetin gücü, bak açımız ve dolayısıyla sonuçlarımız nasıl değiştirdiğinde yatar. Olumlu bir zihniyet geliştirdiğinizde, motivasyon ikinci doğanız haline gelir ve hedefler daha net ve ulaşılabilir hale gelir. Bir zorluğun üstesinden geldiğiniz zamanlar dünün odaklanman sağlayan olumlu tutumunuzdu, değil mi? Çaba göstererek bir çözüm bulabileceğinize inandığınız için vazgeçmediniz. Bağın gerçek anahtar, iler zorlattığında bile bu vizyonu sürdürmektir. Bu zihniyet, aksiliklerden hızla geri dönmenizi ve hedefinize doğru ilerlemeye devam etmenizi sağlayan dayanıklılık oluşturur. Olumlu bir zihniyetin bir kişinin hayat nasıl dönüştürebileceğinin aç bir örneği Oprah Winfrey'nin yolculuğudur. Zorluklarla ve olumsuzluklarla dolu bir çocukluk geçirdi. Ancak olumlu tutumu A C ve zıdrab ötesini görmesine yardımcı oldu. Her zaman kollarından daha büyük olabileceğine inandı ve bu da onu küresel etkiye sahip bir konuma getirdi. Hayat, bağın yalnızca de kollarla ilgili olmadı. Aynı zamanda hayat bize sunduğu durumlara nasıl tepki verdiğimizle ilgili olduğunu gösteriyor. Ayrıca, Elon Musk'ın hayatta pozitif bir zihniyetin önemini görüyoruz. Tesla ve SpaceX'i kurduğunda, birçok kişi onun bağrısından üpe etti ve sadece zorlukla karladı. Ancak Musk, bu engelleri aman anahtar olan pozitif ve ısrar tutumunu sürdürdü. Bağın anahtarın, dünya ondan üpe ediyor gibi görünse bile, sokak çalma ve vizyonla hedeflerin bağlanabilir olduğuna dair sarsmaz inanç olduğunu biliyordu. Net hedefler belirlemek, hayalleri gerçeğe dönüştürmenin ilk adımı. Net bir hedef olmadan, rotas olmayan bir tekneyi yelken açmaya çalışmak gibidir. Zengin bir zihniyet, amaç netliğiyle yakından bağlantılıdır. Varmak istediğiniz yere dair net bir vizyonunuz olduğunda, attığınız her A D M o hedefe ulaşmak için bir A D M haline gelir. Ve en iyi yan net hedefler, dikkat dağıtıcı yolunuzdan sapmaya çalıştığında bile odaklanmanıza, disiplinli ve motive olmanıza yardımcı olur. Hedeflerin net olmasının yanı sıra zorlayıcı olması da gerekir. Ulaşılması çok kolay hedefler koyman bir anlam yoktur.
Çünkü kişisel ve profesyonel gelişim, hayal ettiğimizin ötesine geçmek için kendimizi zorladığımızda gelir. Elon Musk'ın SpaceX ve Tesla ile yaptığı tam olarak budur. Musk, statükoya razı olmak yerine birçok kişinin gerçekçi olmak düşündüğü kadar ideal hedefler koydu. Yine de karar ve amans odaklanmaz. Bu hedefleri büyük barlara dönüştürmesini sağladı. Bu, yalnızca her zaman tam olarak nereye gitmek istediğini bilmesi ve her dönüm noktasına ulaşmak için yorulmadan çalma sayesinde mümkün oldu. Hedeflerden bahsettiğimizde aynı zamanda eylemden de bahsediyoruz. Bari hayal etmek yeterli değildir, her gün somut eylemlerde bulunmanız gerekir. Örneğin Warren Buffett, disiplini ve uzun vadeli vizyonuyla ünlü oldu. Kariyeri boyunca her zaman değerli varlıklara yatırım yaptı ve tutarlı yatırımlarla büyüme stratejisini izledi. S R R, hezele kazançlar elde etmek değil, hedeflerini her zaman aklında tutarak hesaplam seçimler yapmaktır. Yatırımlarda, iyi hayatta olduğu gibi sabır ve azim, sağlam bir bariye ulaşmak için olmazsa olmazdır. Son olarak, barın bir gecede gerçeklemediğini hatırlamak önemlidir. Yolculuk uzundur ve sokak çalma gerektirir. Ancak aynı zamanda sürekli öğrenme yolculuğudur. Virgin Group'un kurucusu Richard Branson, Barsukların bariye giden basamaklara nasıl dönüştürülebileceğinin bir vaka örneğidir. Sayısı zorlukla karlamtır. Ancak azmi ve hatalarından ders çıkarma yeteneği onu her zaman ileriye tamtır. İn S R R, net hedefler belirlemek ve bunlara ulaşmak için yorulmadan çalmak, barsukların sizi tamlamasına asla izin vermemek, bunun yerine onlardan ders çıkarmaktır. Barsuklar her bar yolculuğun bir parçasıdır ve tam olarak onlarla nasıl bağ çeketemizi, ilerleyip ilerlemeyeceğimizi veya pes edip etmeyeceğimizi belirler. Bu süreçte büyüme zihniyeti esastır. Barsıl bir son olarak görmek yerine, zengin bir zihniyete sahip olanlar bunun sadece bir geri bildirim, K L K değitirmi bir ders olduğunu anlarlar. Her hata yeni bir ey öğrenmek, stratejileri geliştirmek ve daha dirençli olmak için bir fırsattır. Bu nedenle, büyük hedeflere ulaşmak istiyorsanız, Barzıl büyüme sürecinin bir parçası olarak benimsemeniz gerekir. Örneğin Richard Branson, dünyanın en başarılı girişimcilerinden biri olmadan önce birkaç barsılık yağdı. L K Barsey onu devam etmekten alıkoymadı. Deneyimini, neyin iyiye yaramat anlamak için kullan ve bundan yola çıkarak muazzam bir bariye olan Virgin Group'u kurabildi. Çok erken pes eden insanlarda genellikle eksik olan ey budur hatalarından ders çıkarma ve devam etme isteği. Barsuk, Ban Z T T değildir, genellikle sahip olabileceğiniz en iyi öğretmendir.
Başka bir örnekte ilk şirketleriyle büyük zorluklarla karlayan Elon Musk'ın kendisidir. SpaceX birkaç kez iflas eşiğine geldi ve büyük üpe anlar yağdı. Ancak Musk, bu barsuk anların değerli öğrenme deneyimlerine nasıl dönüştüreceğini biliyordu ve kendini yeniden icat etme ve devam etme yeteneği, bugün gördüğümüz başarıya ulaşmasını sağladı. Anslar aleyhine olsa bile devam etme karar, fark yaratan eğdi. Bu, büyük iler bağıranlar, yolda kalanlardan ayıran eğidir. Barsuk aynı zamanda bize azim hakkında da ders verme gücüne sahiptir. Warren Buffett her zaman zorluklarla baş çekmeyi öğrenirseniz önünüzde çok daha sağlam bir yol olacağını söyler. Bu yüzden bağırsakların gücünden bahsettiğimizde onlar yalnızca kabul etmek değil, aynı zamanda bir öğrenme deneyimi olarak kullanmak önemlidir. Kendinizi güçlendirmek, daha güçlü olmak ve rotanızı ayarlamak için fırsatlardır. Bu yüzden hata yapmaktan korkmayın. Hata yapmak sürecin bir parçasıdır. Önemli olan, Bars'ın sizi tamamlamasına izin vermemek, bunun yerine bariye giden yolculuğunuzda sadece bir A D M olmasına izin vermektir. Ve kişisel gelişim dünyasında doğru bağlantılar ilerlemenizi hızlandırman anahtar olabilir. Zengin zihniyet sadece kendi kendine eğitim almak veya izole bir şekilde hareket etmekle ilgili değildir. Aynı zamanda bağlantıların gücünü fark etmekle de ilgilidir. Benzer dünen insanlarla kendinizi çevrelemek, kendi banza bulamayabileceğiniz kapılar açabilir ve fırsatlar yaratabilir. Alan gücü, bilgi, deneyim paylaşımda ve genellikle yolculuğunuzdaki bir sonraki adımı atmak için ihtiyaç duyduğunuz o ekstra desteği almakta yatar. Bill Gates ve Paul Allen, destekleyici bir an nasıl tüm fark yaratabileceğinin klasik bir örneğidir. Ortaklıklar, tarihin en bağlı şirketlerinden biri olan Microsoft'un kurulmasına yol açtı. Bu iyi birliği birdenbire ortaya çıkmadı, ortak bir hedef akılda tutularak zamanla kurulan bir bağ meyvesiydi. Bill Gates her şeyi tek başına yapmaya çalışsaydı, Microsoft'un hikayesi çok farklı olabilirdi. Bağlantılar ve iyi birliği, Bars'ın anahtarıydı. Giderek daha fazla birbirine bağlı hale gelen bir dünyada ağ kurma fırsatlar muazzamdır. Dünyanın dört bir yanından insanlarla bağlantı kurabilir ve onlardan daha önce hayal bile edilemeyen şekillerde öğrenebilirsiniz. Ancak elbette, önemli olan sadece bağlantılar kurmak değil, aynı zamanda gerçek ve karşılıklı olarak faydalı ilişkiler geliştirmektir. Güçlü bir ağınız olduğunda, yalnızca en iyilerden öğrenme ansızsız daha yüksek olmaz, aynı zamanda zor zamanlarda destek alma ansızsız da artar. Önemli olan, bilgi ve deneyim alverinin sürekli gerçekleti sağlam bir ağ kurmaktır. Jeff Bezos gibi büyük isimlere baktığımızda, bağlantıların Bars'ın şekillendirmeye nasıl yardımcı olduğunu görüyoruz. Bezos her şeyi tek başına yapamayacağını biliyordu. Bu yüzden kendini yetenekli insanlarla çevreledi ve yıllar içinde Amazon'da bir iyi birliği kültürü oluşturdu. Sürekli fikir ve deneyim alveri, şirketin yalnızca hayatta kalmasını değil, aynı zamanda gezegendeki en yenilikçi şirketlerden biri olmasını sağladı.
Bağlantılar yalnızca değerli değil, uzun vadeli bar içinde olmazsa olmazdır. Sürekli öğrenme, kaos bağın temelidir. Sürekli değen bir dünyada, öğrenmeyi bırakanlar geleceğin parmaklarının arasından kaymasına izin veriyorlar. Zengin zihniyet, sürekli olarak yeni bilgi, beceri ve bak açlar arama içerir. Ne kadar bağır olursanız olun, her zaman öğrenilecek yeni bir şey vardır. Jeff Bezos tarafından savunulan bu birinci gün zihniyeti, sürekli öğrenmenin ne kadar önemli olduğunun aç bir örneğidir. Bezos'a göre, Amazon asla öğrenmeyi ve yenilik yapmayı bırakmamalı ve bu felsefe, şirketin zirveye çekme nedenlerinden biri olmuştur. Jeff Bezos, öğrenmenin asla isteğe bağlı olarak değil, devam eden bir zorunluluk olarak görülmesi gerektiğini gösterdi. Amazon ilk yıllarında yalnızca çevrimiçi bir kitap sitesi, ancak Bezos'un uzun vadeli bir vizyonu vardı. Rekabetçi kalmak için sürekli öğrenmesi ve uyum sağlaması gerektiğini biliyordu. Birinci gün zihniyeti yalnızca bir projeye bağlamakla ilgili değildir. Aynı zamanda inovasyon ve iyileştirmeye sürekli bir bağla ilgilidir. Ve şirketleri ve insanlar asla durmayan bir pazarda alakal tutan bu bağdır. Sürekli öğrenmenin nasıl bir fark yaratabileceğinin bir baka örneği de Mark Zuckerberg'dir. Facebook'un başlangıcından bu yana, yalnızca teknik anlamda değil, aynı zamanda dünyayı olumlu yönde nasıl etkileyeceği konusunda da öğrenmeye ve gelişmeye çalıştı. Hatalarından ders çıkarma ve stratejileri sürekli ayarlama yaklam, şirketin büyümesi için elzem olmuştur. Zuckerberg, pazar ihtiyaçlarını anlamak, iyi modelini ayarlamak ve platformun yenilikçi ve alakal kalması sağlamak için zaman ve enerji harcamtır. Sürekli öğrenmeye odaklanma, Facebook'un yıllardır sektörünün ön saflarında kalmasına yardımcı olmuştur. Sürekli öğrenme kişisel hayatlarımız için de geçerlidir. Büyüme zihniyeti profesyoneller ve şirketlerle sınırlı değildir. Aynı zamanda günlük eylemlerimize de yansır. Evrimlemek istiyorsanız, yeni beceriler öğrenmeniz, yeni fikirler keşfetmeniz ve konfor alanınızdan çıkmaya istekli olmanız gerekir. Okuduğunuz her kitap, yaptığınız her anlamlı sohbet, sahip olduğunuz her yeni proje, büyüme için bir fırsattır. Bu nedenle her zaman öğrenmenize yatırım yap, çünkü bu uzun vadeli bağınızı yönlendirecek yakıt olacaktır. Zenginlik, dünyada olumlu değişiklikler yapmak için güçlü bir araç olabilir ve birçok başarılı insan bunu yıllar içinde göstermiştir. Ancak zengin zihniyeti sadece para biriktirmenin ötesine geçer. Gerçek zenginlik, kaynaklarınız bakalan hayatların olumlu yönde etkilemek için nasıl kullandığınızda yatar. Örneğin Mark Zuckerberg, servetini Chan Zuckerberg girişimi aracılığıyla sosyal amaçlar desteklemeye ve eğitim fırsatlar tevik etmeye adamdır.
Gerçek zenginliğin ne kadar sahip olduğunuzda değil, dünyayı ne kadar değiştirebildiğinizde yatına inanır. Hayırseverlik düşündüğümüzde çoğumuz milyarderler gibi büyük paralar hayal ederiz. Ancak gerçek o ki, herhangi bir olumlu katkı fark yaratabilir. Var olanların zihniyeti, büyüdükçe sosyal sorumluluğunuzun da artması gerektiğini anlamaktır. Bu, herkesin daha iyi bir dünya yaratmada bir rolü olduğu kavramdır. Zuckerberg ve diğer hayırseverlerin belirttiği gibi, servetinizi olumlu bir sosyal değişim yaratmak için kullanmak, yalnızca bakalan hayatlarını iyileştirmekle kalmaz, aynı zamanda kalıcı bir miras da yaratır. Hayırseverlik sadece verdiğiniz parayla ilgili değildir, yarattığınız etkiyle ilgilidir. Gerçek bar ve zenginliğin zihniyeti, kaynaklarınız, zamanınız ve bağlantılarınız küresel veya yerel sorunlar çözmek için kullanmaktır. Sosyal amaçlara bağ yaptığınızda yalnızca dışsal bir etki yaratmakla kalmaz, aynı zamanda hayatınızda bir amaç ve minnettarlık duygusu da geliştirirsiniz. Nezaket ve bağlama miras yaratarak, bağın bakalan hayatların olumlu yönde etkileme yeteneğinizin bir yansıması olduğunu gösterirsiniz. Son olarak, zenginlik ve hayırseverlik, bazı insanların barlan hayatlar değiştirme potansiyeline sahip olduğunu anlayacaklar şekilde iç içe geçmiştir. Bill Gates, Warren Buffett veya Mark Zuckerberg gibi büyük isimler büyük miktarlarda para balaklarında küresel dönümü arayan bir cömertlik zihniyetini somutlatım olurlar. Bu kavram hayatı uygulayarak yalnızca nas biriktireceğinizi değil, aynı zamanda nas atacağınızda dönmemeye bağlayabilirsiniz. Bu, dünyayı herkes için daha iyi bir yer haline getiren erdemli bir refah ve dönüm döngüsü yaratır. Kalıcı bar elde etmek isteyen herkes için güçlü prensipler geliştirmek esastır. Bu prensipler zengin zihniyetinizin temelini oluşturur ve yol zor olsa bile eylemlerinize rehberlik eder. Dürüstlük, sırak veya empatiyle ilgili olsun, kararlarınıza rehberlik eden bir dizi değere sahip olmak, hayallerinizi inşa edebileceğiniz güçlü bir temel oluşturur. Olumlu bir zihniyet ve bu prensiplere bağlı kalmak, kaçınılmaz olarak ortaya çıkacak zorluklar karşısında bile sağlam durmansalar. Bu ilkeler sadece teoriler veya felsefeler değildir, günlük eylemlerinize yansılar. Sizin için en önemli olan tamlarınızda ve bu değerlere uygun hareket ettiğinizde tutar ve otantik bir bar yolu yaratırsınız. Olumlu bir zihniyet, bu ilkeleri canlı tutmaya yardımcı olan ve odaklanmanızı kaybetmeden zorluklardan geri dönmenizi sağlayan araçlardan biridir. Bu, aksiliklerle tüketilmek yerine, bunlar öğrenme deneyimleri olarak kullanmanız ve hedefleriniz hakkında her zaman net bir vizyona sahip olmanız anlamına gelir. Oprah Winfrey, bir kez daha, güçlü prensiplerin nasıl olağanüstü sonuçlar doğurabileceğinin mükemmel bir örneğidir. Oprah, kariyeri boyunca efkat, özgünlük ve dayanıklılık değerlerine sadık kalmıştır.
Zorlu bir çocukluk ve yol boyunca engellerle karşılaştığında bile bu prensiplerden asla vazgeçmemiştir. Olumlu zihniyeti ve değerlerine olan bağ, onu bugün olduğu etkili lider haline getirmede etkili olmuştur. Gerçek zenginliğin yalnızca elde ettiğiniz şeylerde değil, aynı zamanda bu süreçte kim olduğunuzda da yattan aç bir hatırlatıcısıdır. Sonuç olarak, bazı insanlar gerçekten farklı kılan ey, bu içsel nitelikleri geliştirme ve bunlar kararların temeli olarak kullanma yetenekleridir. Kısa yollar kullanma veya uzama cazibesinin büyük olduğu bir dünyada, ilkelerinizi sağlam tutmak gerçek bar ile geçici bar arasındaki fark olabilir. Bu ilkeleri nasıl geliştirebilirsiniz? Gerçekten sizin için neyin önemli olduğunu ve bunun günlük eylemlerinize nasıl yansıdığını düşünerek bağlayın. Ve unutmayın, olumlu bir zihniyet, zorluklar ne olursa olsun değerlerinizden asla vazgeçmemeniz için odaklanmanıza ve ısrarcı olmanıza yardımcı olacaktır. Ark hayatınızı değiştirebilecek fikirleri ve tutumlar bildiğinize göre, soru bunlarla ne yapacaksınız? Unutmayın, bar bir gecede gelmez. Her küçük günlük eylemle, doğru zihniyetle ve elbette zorluklarla bile yüzlemeye devam etme azmiyle inşa edilir. Öyleyse, daha ne bekliyorsunuz? Bu kavramları uygulamaya ve hayatınızın gidişat değiştirmeye hazır mısınız? Rutinlerin hayallerinizi gerçekleştirmenizi engellemesine izin vermeyin. Bu yolculuğu büyümeye yönelik günlük bir taahhüt haline getirin. Büyük düşünün, pozitif kalın, sokak çağın ve en önemlisi tutarlı olun. Bar bir var noktası değil, bir yolculuktur ve siz daha yeni bağlıyorsunuz. Kanala abone olun, bildirimleri açın ve bunun gibi daha fazla içerik görmeye gelin. Birlikte bar bir gelecek inşa edelim.